Kalkıyoruz Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu.
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel program ve proje uygulayan eğitim kurumlarına yönelik 2025 yılı öğretmen atama ve yönetici görevlendirme sonuçlarına sert tepki gösterdi.
Yaşandı ve bununla ilgili
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanlığı tarafından Ulu Cami Caddesi üzerinde bulunan sosyal tesisler önünde düzenlenen basın açıklamasına sivil toplum kuruluş temsilcileri ve siyasi partiler de katıldı.
5 yıl atamaları tıpkı geçmiş yıllarda olduğu gibi yine şeffaflıktan uzak ve liyakat ilkesini hiçe sayan bir anlayışla gerçekleştirilmiştir. Proje okullarına yapılan atamalarda süreç somut, ölçülebilir ve nesnel hiçbir kritere dayanmamakta, tamamen siyasi iktidarın takdiriyle şekillenmektedir. Bakanlık herhangi bir kriter ilanı yapmadan kıdem, hizmet puanı ya da mesleki yeterlilik gibi objektif göstergelere bakmadan istediği öğretmeni ya da eğitim yöneticisini proje okullarına atayabilmektedir.
Şube Başkanı Mustafa Ünsal, atama sürecinin yine şeffaflıktan uzak ve liyakat ilkesini hiçe sayan bir anlayışla gerçekleştirildiğini vurguladı.
Yetkinlik yok sayılmaktadır. Proje okullarında öğretmen ve yönetici atamaları uzun süredir siyasi sadakatin belirleyici olduğu bilinmektedir. Mülakat gibi denetime kapalı uygulamalar, yandaş sendikalara mensup olanlara sağlanan ayrıcalıklar ve hakkaniyetsizlik öğretmen atamalarını ve eğitim yöneticiliği görevlendirmelerini proje okullarına yönelik açık bir siyasi kadrolaşma aracına dönüştürmüştür. 2025 yılı atamaları da bu tabloyu değiştirmemiştir. Yüzlerce nitelikli ve deneyimli öğretmen ve eğitim yöneticisi hak ettikleri halde bakanlık takdiri sonucunda proje okullarına atanmamıştır. Bu durum sadece kişisel mağduriyetler yaratmakla kalmamakta, aynı zamanda eğitimin niteliğini doğrudan etkilemektedir. Eğitim Sen'in proje okulları uygulamasına ilk günden itibaren neden karşı çıktığı yapılan son atamalar sonucunda bugün çok daha iyi anlaşılmaktadır. Atama yetkililerinin tamamen bakanlık onayına bağlandığı mevcut sistem liyakati tamamen ortadan kaldırmış, öğretmen ve yönetici atamalarını siyasal ve sendikal yakınlık zeminine indirgemiştir.